Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle tül desenli güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için yine güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını örneğimi hazırlamak için daha önce şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili daha önce istek üzerine bir video paylaşmıştım. İkişer zincir çekerek tığlıyorum. Delinmeden nasıl tığladım, yöntemim nedir? Daha önce paylaştığım videodan izleyerek faydalanabilirsiniz. Yazmam Payidar İpek marka. Belki Payidar İpek markayı kullanmayanlar, ilk kez görenler olabilir. Kenarları delinmeden tığlanıyor. Yazmanın kalitesi hakkında kenar tığlaması bize gerçekten ipucu veriyor. Ben Payidar İpek markadan memnunum. Fiyatına göre gayet güzel. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 383 numara yeşil ipimle tığladım. İçindeki yeşil tonuydu. Diğer renklerden üçünü kullanacağım. Kahve tonu, tarçın tonu falan da var ama onları kullanmayacağım. Hardal sarısı için Altın Başak marka 672 numara hardal sarısı kullanıyorum. Pembe ipim Altın Başak 91 numara pembe. Şöyle su yeşili ya da su mavisi mi diyelim. Cam göbeği gibi bir renk var. Bunun için de Altın Başak marka 22 numara kullanacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara. Tığımı göstereyim. Siz de 20, 21, 22 numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu, sürekli devam ettiğinizi kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım oyamızın yapımına. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız bundan sonra anlattığım kısımlar tam denk düşer ve aynı modeli oluşturmuş oluruz. Geldim tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından yine sık iğne ile ipimi tutturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden böyle 3-4 tane yaparak başlayabiliriz. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Tığımda kalan ilmeğim birinci ilmek. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3 ilmeğim oldu. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmeğimi attım. Tığımdaki görüntü bu şekilde oluştu. Şimdi hepsini birden topluyorum.
Düğümlüyorum sıkıca. Sonra bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile fıstığımızı tutturalım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çektim. Geri döndüm. Bu son tutturduğumuz tığ battının altından aynı tığ battının altından tutturuyorum. Yani şöyle oldu. Buradan fıstık yapmış olduk. Hemen yanından da bu dalını çıkarmış olduk 13 zincirle. Üstüne tekrar 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturdum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı şekilde bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden tutturdum. Yani şu kısmı yaptıktan sonra üstüne 3 tane küçük atlamış olduk üçer zincirle. Burada yine aynı işlemi tekrarlayacağız ama biraz farklı oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şuradaki 13 zincir çekerek bıraktığım halkamdan sık iğne ile tut. Ters yüzde yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta 5 zinciri şuraya ipimi tuttururken yaptığım sık iğnenin içinden girerek bir kez tutturuyorum. Üstüne yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Hemen şöyle tığ battının altından tutturuyorum. Bu şekilde yaptım. Aynı tığ battının altından tutturduk. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Bir tane zincirden kalan ilmeğim var tığımda. O birinci ilmek. Yanına 2, yanına 3, yanına 4. Toplam 20 ilmek yapacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptık. Yine hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum sıkıca. Bir sonraki tığ battının altından da sık iğne ile girip tutturuyorum. Şöyle oldu. Göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Buradan şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Çiçek yuvam bu şekilde tamamlandı. 2 tane çiçek yuvasının arasına 6 tane bu minik çimenden yapacağız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum bir sonrakine.
1, 2, 3 zincir çekiyorum bir sonrakine. 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum bir sonrakine. Şöyle göstereyim. 2, 4, 5, 1, 2, 3 zincirle yine bir sonrakine geçtim. 6. 6 tane boşluk bırakıp hemen çiçek yuvasını yapıyoruz. Aynı çiçek yuvasını tekrarlayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz netleştireyim size. Ben hemen çiçek yuvalarımı biraz arttırıyorum. Sonra üst kısmın yapımı için birlikte devam edelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Her renkten birer tane yapacak kadar bu şekilde hazırladım. Dilerseniz daha sık ya da daha seyrek de yapabilirsiniz. Şimdi hemen çiçeğimizin yapımına geçelim. Şöyle çimenimi bir yakından göstereyim size. Çiçeğimizin yapımına başlayabiliriz. Bence çiçeği ve çimeni çok güzel birbirini tamamlıyor diye düşünüyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim hemen birinci yuvadan. Şöyle üst kısmında 5 zincir çekerek minik bir yuva bırakmıştım. Bu yuvadan sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Yanlarda yaptığım gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. 10 zincirime zincirimin altından geçip tuttuğum ipin içinden geçerek 20 tane ilmek atacağım. Şu anda 2 oldu. Tığdaki ilmeği de sayıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane yaptık. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Sonra tekrar aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tekrar 20 ilmek atacağız. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmeğimi attım. Burada yine hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Kendi yuvasına dönüp tutturuyorum. Tekrar üstüne 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yeniden 20 ilmek atalım. İkinci ilmeğim, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi attım yine. Tığımdaki görüntüsü bu şekilde. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum sımsıkı ve burada ipimi keseceğim. Şöyle oldu. Fazla iplerimiz yakalıp ütülendiğinde model kendini daha güzel gösterecek. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de yapıp ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben örneğimin diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşacağım. Oya Hanım sayfamda. Beni o Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.